iki bin yirmi beş Aralık ayı itibariyle Ford Capri elektrikli iki milyon üç yüz otuz dört bin T L. Arkadaşlar bu araç yüz yetmiş beygir ve karma menzil olarak üç yüz yetmiş üç kilometre bir menzil sunuyor. Sarı renginin de gerçekten çok iddialı ve ilgi çekici olduğunu söylemeliyim. Burada yirmi inç jantlarımızı görüyorsunuz. Aynı zamanda buna ek yirmi bir inç opsiyon olarak da alabiliyorsunuz arkadaşlar jantı. İçerisine baktığımızda çift renk bir iç mekan bizi karşılıyor. Sportif koltuklar ve cam tavanda ilgimizi çeken diğer noktalar. Bu koltukların aynı zamanda elektrikli ve hafızalı özelliği de var. Üst taraflarda yumuşak plastiklerimiz, deri direksiyonumuz, ortada Mercedes modellerini andıran bir multimedya ekranımız. Burada bir kol dayaması var. Çift kademe olarak da bunu kullanabiliyorsunuz. Böyle de bir torpidosu var. Torpidonun boyutu da yeterli sayılabilir. İçerisi gerçekten geniş hissettiriyor. Arka görünüşü de bu şekilde. Ama yine hep söylüyorum, şu siyah döşemeyi çok sevdiğimi söyleyemeyeceğim. Bu araç boyutları itibariyle D segmenti gibi dursa da altyapı itibariyle C segmentine konumlanıyor arkadaşlar. Arkaya geldiğimizde burada kupe S U V sebebiyle biraz dar bir iç mekan olur mu diye düşünüyordum ama gerçekten içerisi çok geniş. Bir kol dayama, bir bardaklık var. Ortada bir havalandırma ve şaft önünün olmayışı da çok güzel arkadaşlar. Arkaya geldiğimizde sportif tasarım devam ediyor. Burada bir elektrikli bagajımız mevcut ve altı yüz yirmi yedi litrelik bir bagajımız var. Bu da çok güzel. Bu bagajı çift kademe olarak da kullanabiliyorsunuz. Burada parçası elimde kalıyor ama zaten kırılmış. Peki siz bu fiyata Ford Capri elektrikli alır mıydınız? Yorumlarda buluşalım.